Buyurun, ne istemiştiniz?
Ben Ragini Gadodia. Babam Şekar Gadodia'yı tanıyorsunuzdur sanırım.
Evet, tanırım.
Efendim, yardımınıza ihtiyacım var. Şu plakalı arabanın sahibini öğrenmem gerek.
Neden? Sebebini bana söyleyebilir misiniz?
Hayır efendim.
Bak kızım, özel bir sebebi olmadan sana bu bilgiyi veremem. Bazı kurallarımız var. Eğer polisle gelseydin...
Efendim, lütfen. Size bir şey anlatamam. Sadece kocamın tam 6 aydır kayıp olduğunu söyleyebilirim ve onu bulabilmem için bu plakanın sahibini öğrenmem çok önemli. Bakın efendim, beni tanıyorsunuz, ailemi tanıyorsunuz, babamı da tanıyorsunuz. Yasa dışı olan işler yapmayız biz. Lütfen yardım edin. Bana çok yardım etmiş olursunuz.
Bak kızım, ağlama. Tamam, merak etme, halledeceğim. Sen o kağıdı bana ver. Tamam, ben öğreneceğim. Sen burada otur.
Acaba Swara Trafik Müdürlüğü'nden bir şey öğrenebildi mi? İyi ki bunu kimseye söylemedik. Yoksa işler boş yere karışırdı.
Buyurun efendim. Ne istemiştiniz?
Yo, aslında gelmemin sebebi...
Nikhil, sen beni mi takip ediyorsun?
Hayır.
Bana yalan söyleme. Beni buraya kadar takip mi ettin sen? Söyle.
Evet. Size yardım etmeme izin vermediniz. Bu büyük bir konu. Bunu nasıl yapacaksınız? Bana planının ne olduğunu söylersen...
Nikhil, biz senin yardımını istemiyoruz. Bu Swara'yla benim meselem ve biz çözebiliriz bunu. Senin karışmana gerek yok Nikhil. Nikhil, sen buradan gitmediğin sürece ben de memurla konuşmayacağım. Lütfen git. Bir şey öğrenebildiniz mi acaba?
Evet kızım, adresi buldum. Arabanın sahibi burada.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim kızım.
Ragini'yi takip etmemin ne anlamı var ki? Telefonda ne konuştuğunu asla duyamıyorum. O kağıdı almalıyım. Müdürlükten aldığı kağıt o. Ya, önüne baksana biraz. Abi! Olamaz. Olacak iş.